Bu cankurtaran bakıştı. Omuz üstü bakış ve cankurtaran bakış iki farklı şey. Omuz üstü bakışta kör noktaları kullanıyoruz. Kör noktalar için yapıyoruz bunu. Kullanıyoruz ne demek? Sağa geçeceğim ya. Şu hareket, bu omuz üstü bakış. Cankurtaran bakış ise yüzünüzün komple dönmesi. Kameradan belli olacak mı? Genelde sola doğru yapıyoruz ama sağa doğru yapayım. Yani şu. Bu omuz üstü bakış. Bu cankurtaran bakış. Birçok sürücü bunu birbirine karıştırıyor. Cankurtaran bakışı omuz üstü bakış zannediyor. Omuz üstü bakış kör noktalar için. Çünkü aynada gözükmeyen yerler var. Ne zaman daha çok lazım olur bana? Kullanmayı mutlaka düşünmeliyim. Akan trafikle aynı hızlarda veya daha altında gidiyorsanız konum değiştirmeden hemen öncesi omuz üstü bakışı da mutlaka hesaba katmalısınız. Yüksek hızlı bir trafiğe girerken de cankurtaran bakışı mutlaka kullanmalısınız. Ayna gerekli bilgiyi vermez çünkü. Bu da cankurtaran bakış. Ne o? Emniyet şeridinde durdum, yola çıkacağım. Ayna yeteri kadar bilgi vermez. Gelenleri görürsünüz ama hızlarını kıstaslayamazsınız. O yüzden şunu yapmanız lazım. Okey. Cankurtaran bakıştı gene. Özet, omuz üstü bakış ve cankurtaran bakışla ilgili. Akan trafiğin altına mı düştünüz? Örnek, geldim. Yavaşladım kamyonun arkasında, bir sebepten burada kaldım. Hızım şu an akan trafiğin bayağı altına düştü. Aynaya güvenmeyin. Omuz üstü bakış kör noktayla ilgili, şimdi geçtim. Yapma zamanım ne zaman? Manevranın hemen öncesinde. Ha, bu arada şunu da göstereyim. Ne o? Hani sola geçeceğim ya, attım. Şimdi şöyle bir baktım. Daha geçmedim ya, bak unuttunuz şu anda. Tekrar güven vermez. Bir daha bakacaksın. Bir daha bakacaksın ve bu çok risklidir. Manevranın hemen öncesinde. Örnek, şu anda geçeceğim. Arkamda yani görüyorum aslında, kör olan yok ama sol sinyali verdim. Ayna kontrol, okey. Omuz üstü bakış. Şimdi manevra. Sinyali kapattım. Araç olduğu için verdim.
Önemlidir. Can kurtaran bakış neydi? Yüzümün komple dönmesi. Daha yüksek hızlı bir trafiğe gireceğim her yerde bunu kullanmak zorundayım. Şimdi birazdan olacak. Bu omuz üstü bakışta. Buranın çıkışında can kurtaran bakış gelecek. Çünkü geriye doğru gideceğim. Mecburen. O da gene tam şeride, yani hızlanma şeridinde hızınızı arttırdıktan sonra katılım sırasında kullanmamız gereken bir bakış. Aynadan hızları kıstaslayamazsınız. Yani siz orada 50 iken veya 30 iken 40 iken 100'le gelen bir araba 2,5 kat hızlı sizden. Sakattır yani. Bu arada kavşağın içi komple hep yarım debriyaj dönüyorum. Viraj değil buraları. Sola gideceğim için solda kaldım. Bu da can kurtaran bakıştı. Yüzümün döndüğü her bakış aslında can kurtaran bakış. Şimdi burada katılımda bir tane sağda şerit oluşacak. O şerit katılım şeridi, hızlanma şerididir. Akan trafik hızına bir an evvel çıkmayı hedeflemelisiniz. Böyle bir katılımda. Bak şu şerit önümdeki. Hızlandım. Aynadan baktım, gelen bir motor var. Başka sadece bir tane motor var ve çıktım. Bu can kurtaran bakıştı. Gene manevranın hemen öncesi yaptım bunu. Umarım faydalı olmuştur. Selamlar.